Herkese merhaba. Sizlerle idrar yolu enfeksiyonu olan İ Y E için en iyi tedavilerden birini paylaşmak istiyorum. Öncelikle İ Y E belirtilerini ele alalım. Mesanenizde yanma, sık idrara çıkma, mesaneniz boşken idrara çıkma isteği, ayrıca karnın biraz alt bölgesinde veya belinizde ağrınız olabilir. İdrarda kan, bulanıklık veya kötü kokulu idrar olabilir. Mikrop kaynaklı vakaların yüzde sekseninde E. coli mikrobu gözlemlenir. İ Y E, kadınlarda erkeklerden beş kat daha yaygındır. Bu üretranın anal bölgedeki konumu ile ilgilidir. Anatomi açısından değerlendirildiğinde böbrekler ve buna bağlı olan iki küçük tüp bulunur. Bu tüp kanallara üreter denir. Bu tüpler idrarı mesaneye boşaltır. Sonra üretra adı verilen fazladan bir tüpünüz daha var. Bir İ Y E şikayetiniz olduğunda üretrada, mesanede, üreterde veya böbreklerde bir enfeksiyonunuz olabilir. E. coli bakterileri hayatta kalmaya çalışırlar. Bunun için mesanede biyofilmler oluştururlar. Bu da bağışıklık sisteminin onlara saldırmasını zorlaştıracaktır. Çünkü biyofilmin altına saklanabilirler. Bu nedenle pek çok insan, özellikle de kadınlar ve özellikle daha fazla antibiyotik aldıkça tekrar tekrar İ Y E geçirirler. Çünkü bu mikroplar daha dirençli hale gelir. Yani dönüşür ve daha akıllı hale gelirler. Öldürülmeleri daha zorlaşır ve antibiyotikler artık işe yaramayacak hale gelir. Bu yüzden ne kadar çok antibiyotik alırsanız durumunuz o kadar kötüleşir. Bu videoyu izlemenizin nedeni daha doğal bir tedavi denemektir. Bir İ Y E şikayetini teşhis etmenin bir yolu basit bir idrar testidir. Bu testte beyaz kan hücreleri olan yüksek miktarda nitrat ve lökosit olup olmadığına bakılıyor. Bunu doğrulamak için yaptırabileceğiniz başka testler de vardır. İnsanlar bir idrar yolu şikayetleri olduğunu düşündüklerinde otomatik olarak kızılcık şerbetine ve kızılcık takviyelerine yönelirler. Bu biraz etkili olabilir ama çok etkili değildir. Kızılcık, bakterilerin yüzeyden kaymasını sağlayan ve mesane duvarının içine yapışmasını engelleyen bir etki yaratır. Bu yüzden genel olarak kızılcığın önleyici bir tedavi olarak faydalı olduğunu düşünüyorum. Kızılcık şerbetinin veya sularının içinde şeker olabildiğinden kızılcık tabletlerini kullanmalısınız. Kızılcık suyu veya şerbeti içtiğinizde genellikle pek işe yaramaz. Pekala, benim önereceğim şey bundan çok daha faydalı bir şeydir. Önerim karakınık yağı kapsülleri ile kekik otu kapsüllerinin bir kombinasyonudur. Şimdi özellikle her iki bitkide bulunan karvakrol adı verilen doğal bir kimyasal sayesinde her ikisi de güçlü doğal bitkisel antibiyotiklerdir. Karakınık yağı aldığınızda en az yüzde altmış karvakrol içerdiğinden emin olun. Kapsülleri en az iki yüz miligram olarak almanızı tavsiye ederim. Bunu günde dört sefer olarak almalısınız. Kekik için beş yüz miligramlık kapsülleri bulmaya çalışın. Bu kapsülden günde bir kez alabilirsiniz. Çünkü bu bitkilerin her birinde bulunan bu kimyasal Biyofilm oluşumunu engeller. Ayrıca bu enfeksiyona neden olan bu ana mikrop olan E. coli'yi de öldürür. Ayrıca pH'ı daha asidik hale getirmek için, pH'ınızı düşürmek için bir bardak suya karıştırılmış iki yemek kaşığı elma sirkesi almanızı tavsiye edeceğim. Daha asidikseniz hastalığa neden olan mikroplar daha az olacaktır. Çünkü asit bu mikropların oluşumunu engelleme eğilimindedir. Diğer önereceğim şey ise günde en az iki buçuk litre sıvı tüketmektir. Tabii ki bu sıvıya elma sirkesi de ekleyebilirsiniz. Çünkü ne kadar çok sıvı tüketirseniz, buradaki iki bitkiyi kullanarak mikropları öldürdükten sonra aslında bu mikroplardan kurtulmanıza da yardımcı olabilirsiniz. Ayrıca tavsiye edeceğim isteğe bağlı bir adım daha var. O da bazı doğal idrar söktürücü bitkiler almaktır. Bu şekilde bu kanallardan idrar akışını artırmaya yardımcı olabilirsiniz. Kuşkonmaz iyi bir doğal idrar söktürücüdür. Kara hindiba yeşillikleri başka bir iyi doğal idrar söktürücüdür. Veya birçok elektrolitte bulunan potasyum sitrat da alabilirsiniz. Bunlar çok güzel bir şekilde temizlenmenize yardımcı olur. Doğal antibiyotikler, kekik ve kara kınık yağı konusunda bilgi edindiğimize göre ilginizi çekeceğini düşündüğüm bazı benzer videolar var. Yorumlar kısmında ilginizi çeken konuları belirtin ve sizler için bu konularla ilgili videolar hazırlayalım.